Merhabalar, ben Furkan Duran. Kripto Art isimli girişimimizi İstanbul Üniversitesi'nde Blockchain Kulübü'nü kurduğumuz arkadaşlarımızla birlikte kurduk. Üç kişiyiz ekipte. Ali Tokul, Furkan Duran, Ata Tekeli. Üçünün de aslında geçmişte birleştiği bir yer var. O da İstanbul Üniversitesi Blockchain Kulübü. TÜSİAD bu gençlikte iş vara katılma motivasyonumuz, Blockchain Kulübü'nü kurduğumuzdan beri hem sürdürülebilir kalkınma amaçları için hem dünyadaki gelişmeleri daha iyi takip edebilmek için çeşitli mücadeleler verdik. Bu mücadelenin devamında tüm dünyaya ulaşabildik. Tüm dünyadan network elde edebildik. Kendi vizyonumuzu genişletebildik. Tüm dünyadan sektör liderleriyle buluşabildik. Çeşitli başarılarımız da oldu. Çeşitli başarısızlıklarımız da oldu. Tabii başarısızlıklarımız bizim için bir öğrenme maliyeti anlamına geliyordu. Ee, en sonunda İstanbul Üniversitesi Blockchain Kulübü'ne uluslararası bir ödül de kazandırdık. Biz bu gelişmeleri takip ederken blockchain teknolojisinin sanat dünyası için önemli bir inovasyon teşkil ettiğinin farkına vardık. N F T rüzgarının en başında kripto nokta art isimli bir domain alarak bu inovasyon ruhunun en başından beri farkındaydık. Üç arkadaş kafa kafaya verdik ve dijital sanat üzerine bir startup inşa etmek üzere yola koyulduk. TÜSİAD bu gençlikte iş varın bize sağlayacağı network, önümüzü açıp küresel bir değer yaratma yolundaki mentörlüğü bizim için çok değerli. Blockchain teknolojisinin yıkıcı bir teknoloji olduğunu biliyoruz ve yıkıcı bir startup yaratmak istiyoruz. Bu yolu sizinle emin adımlarla yürümek istiyoruz. Ekibimizin şöyle bir mottosu var. Yaratıcı yıkımlar küçük başlangıçlarıyla başlar. Her başlangıç bizim için çok değerli. TÜSİAD bu gençlikte iş varın vizyonundan ve yarattığı sosyal etkiden yararlanarak güzel bir girişimcilik hikayesi yazmak istiyoruz. TÜSİAD ekibine, ekibim adına teşekkür ediyorum.